Kurtlar Dağı'nın gülü, karanlık sardı düzü. Kör olası zalim Suzan, Suzan Suzi, Suzan Suzi, ziyaret çarptı bizi. Çek.
Salih bu Salih.
Çek, devam et.
Çek çek.
Kör olası zalim Suzan,
Olası Su.
Suzan Suzi, ziyaret çarptı bizi. Ulan çay dokunur mu? Dokunmaz diyorlar bize, iyi mi? Hani dokunmuyor?
Papaz karası çayı oğlum.
Salih bu Suzan kim?
Esas yerleri bura. Bir tane usta var burada.
Ay maşallah. Kalaycılık bitti artık ya.
Bu yapar, ızlık mızlık yapar. Bak, bak şu işi bu bak.
Güzel bir video çektik.
Evet, tarihi Seben Kaya Evleri'ndeyiz. Manzara harika, çok güzel bir tesis yapılmış. Karşıda restoran ve konaklama için güzel bungalov evler yapılmış. Evet, Solaklar Kaya Evleri. Milattan önce 1200'lü yıllarda yaşayan Frigyalılar tarafından düşman saldırılarından karşı yapılmış. Şimdi tabii çok mesafe var. Oraya kadar gideceğiz mi Alaaddin Bey?
Yani gelmişken gitmek lazım.
Gidelim, değil mi? Evet, bir gidelim bakalım. Evet, Bolu Seben'den yaylalara doğru, Yuva Köyü'ne doğru gidiyoruz. Gittikçe yükseliyoruz. İlginç zemin yapısı var gördüğünüz gibi. Ürgüp peri bacalarındaki gibi bir zemin. Aha tavşan kaçıyor arkadaşlar, görüyorsunuz mu? Şuradan aşağı indi tavşan. Vallahi. Köfteleri, biriniz köfteleri çıkarın. Alaska Frigo gazoz limon ayran burası. Naçizane bugün çıktık yine arkadaşlarımızla. Yeni Doğan'a gitmiştik böyle bir torbalara. Hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Gün sürdü o Yeni Doğan'ı aşıp Yeni Doğan'a gidip tekrar Kuruçeşme haftayı tamamlayacağız.
Bir kere maşallah.
Akyazı, Seben, Evet, Seben yaylaları.
Seben. Hocaş.
Akşam 10 gibi, 9-10 gibi.